Herkese merhabalar. En zor süreci aştınız, ameliyata karar verdiniz ve ameliyatınız oldunuz. Bundan sonraki süreçte sizi neler bekliyor? Öncelikle ilk gece ağrı kesici alacağınız, ağrınızın azalacağı bir gün geçireceksiniz. Ertesi günden itibaren destekle yürüteç veya walker dediğimiz yürüteç veya koltuk değneği ile beraber artık üzerine basarak rahatlıkla yürüyebilirsiniz. Birinci günden itibaren mümkünse fizik tedaviye başlamak, yara takibi yapmak, diğer antibiyotik tedavisi ya da kan sulandırıcı tedavileri hemen yapmaya başlıyoruz. Bundan sonraki süreçte belki üçüncü gün, dördüncü gün artık hastaneden taburcu oldunuz, eve geçtiniz. Yine evde kendiniz walker'la aynı şekilde yürümeye devam ediyorsunuz ama mutlaka fizik tedaviyi bırakmıyorsunuz. Evde ya da kendiniz gidebiliyorsanız bir merkezde mutlaka fizik tedavinizi alıp diz hareket açıklığı dediğimiz diz egzersizlerine başlamanız gerekiyor. Eğer size atılan dikişler alınabilen dikişlerse on beşinci ya da üçüncü haftada dikişler alınıyor ve ondan sonra rahatlıkla duşunuzu yapabiliyorsunuz, banyonuzu yapabiliyorsunuz, dışarı çıkabiliyorsunuz, rahatlıkla artık ağrısız bir şekilde gezebiliyorsunuz. Herkese sağlıklı günler dilerim.